Arkadaşlar, değerli bir dostumla deniz kenarına geldik. Uzun yıllardır yapmak istediğim ama bir türlü yapamadığım bir olayı canlandırdık diyelim yani. Değişik bir deneyim oldu bizim için. Kış günü deniz kenarında ateş yakalım dedik. Yazın yakacak halimiz yoktu. Çünkü yazın zaten hava sıcak. <laughs> Burada sizinle ne konuşmak istiyorum? Burada sizinle şunu konuşmak istiyorum. Dalgaların sesinden her ne kadar sesim duyulmuyorsa da duyuluyor da olabilir. Son yıllarda izlediğim ve beni çok derinden etkileyen bir dizinin gönlümde taht kurmuş bir oyuncusundan bahsetmek istiyorum. Kim bu oyuncu? Najwa Nimri. Vice Vice hapishane dizisindeki Züleyma karakterine herhalde şeyden oluyor. Doğalız ama bunları kesip atmayacağız. Olduğu gibi yayınlayacağız. Karakterine hayat veren Najwa Nimri. 40 yaşına girdim. Ama birçok film izledim. Birçok dizi izledim. Hatta arkadaşlarımın şu filmi izledin mi dediğini ben yıllar önce izlemiş oluyorum. O derece bir film kültürüm var yani. Bu yaşıma geldim. Öyle bir oyuncunun öyle bir karaktere yani hayat verdiğini ilk defa gördüm. Dizinin içeriğinden biraz size bahsetmek istiyorum. Bu arada sen içkini içebilirsin ha. Bir elinle kamerayı tutup bir elini istediğini yapabilirsin.
Ben içiyorum zaten arkadaşım, devam et sen.
<laughs> Ha, evet.
Ben içiyorum, bir yandan da güzelleşiyorum. Sen konuşmana devam edebilirsin.
Güzelleştiğini insanlar göremiyor ama neyse, önemli değil o. Şimdi o dizi bir hapishanede geçiyor. Bu diziyi zaten izleyenler bilir. Baştan sona bir psikolojik savaş var orada. Züleyma Zahir dediğimiz karakter, bir de Macaroni Ferrari. Macaroni Ferrairo. Ferrairo. Nasıl söylüyorsa adamların dili alışmış artık, ben söyleyemedim. Bu Macaroni Ferrairo normal sıradan bir karakter. Ya sağduyulu, iyi bir insan. Fakat hapishane gibi bir ortama düşünce orada asıl kişiliği ortaya çıkıyor. Şimdi burada bu dizi neden beni bu kadar çok etkiledi? Ben ondan size bahsetmek istiyorum. Şimdi herkesin içinde bir Şey var. Farklı bir kişilik daha var. Bu herkeste vardır. Ve bu kişilik içinde bulunduğunuz ortama göre şekillenir, değişir veyahut da ortaya çıkar. Züleyma karakteri doğuştan, yani genç yaşta işte Faslı bunlar. Genç yaşta, çocuk yaşta gelin olmak istemiyor ve evden kaçıyor. Ama Makarona ise daha modern, kültürlü bir ailede büyüyor. Ve yine kendine eş olarak da zengin bir iş adamını seçiyor. Bu iş adamı tabii ki kendi kirli çıkarları için, oyunları için bu kadını kullanıyor. Şirketin, batmakta olan şirketin parasını üzerine geçiriyor. Kadının üzerine. Kadın da adamı sevdiği için, hatta adamdan çocuğu da oluyor ama sonra hapishanede çocuğunu düşürüyor. Züleyma sayesinde. Parayı adamın üzerine yapıyor. Bu şekilde 7 yıl hapse mahkum oluyor. Ama bizim al işte. Az önce tsunami geldi de o yüzden kesmek zorunda <laughs> kaldık videoyu. Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şu ne geldi biliyor musun aklıma Serdar? Hani şu İspanyol şarkıcı vardı ya, ne diyordu?
Ama
Ama mio, ama mio sevgilim. Gitme, o Türkçesi öyleydi yani. Onu da bir eklesek ya. Hani şöyle bir 10 saniye durayım bakayım oluyor mu?
olamam ben sensiz. Olamam ben sensiz.
Bak şu an o şarkıyı verdiğimi veriyorum şu an. Verdim.
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas.
Gerçekten de oluyormuş. Tamam, şimdi devam ediyoruz yine. Bak bu diziyi herkesin izlemesini istiyorum. Yani dizi, film izlemek kültürünüzü arttırır. Görmediğiniz, bilmediğiniz yerlere gidemiyorsunuz. Yani maddi durumdan ötürü. Ama böyle diziler sayesinde başka kültürleri tanıma fırsatı buluyorsunuz. Filmlerde, dizilerde bu artıyı, bu özel, bu şeyi size katar. Bu kültürü size katar. Şimdi bu dizi üzerinde neden bu kadar duruyorum yani 40 yaşına geldim ama bu kadar hiçbir diziye yorum yapmadım, şey yapmadım. Yani bir sürü film izledim. Tamam, beğendiklerim oldu, arkadaşlarım arasında paylaştıklarım da oldu. Hatta Facebook'ta bir ara Film Adamsın diye bir şey kurmuştum. Sayfa açmıştım. Bayağı da sevdiğim filmleri oraya yüklemiştim. Çok güzel geri dönüşler de oldu.
Daha sonra biri Facebook'umu patlattı. O da gitti. Bu dizide Macarena Ferreiro, hala bir türlü kadını şey yapamadım. Yani diziyi ezberledim ama kadının ismini söyleyemiyorum. O kadın, o oyuncu hapse girdikten sonra çok masum, çok itiliyor, kalkılıyor falan filan ama sonra içindeki gerçek kişiliği ortaya çıkmaya başlıyor. Bu beni çok etkiledi. Hapishane hayatı o kadını değiştirdi. Sonra cinayet işlemeye kadar gitti kadın. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane cinayet işledi. Ama tabii bunlar da hepsi haklı sebeplerdi. Ama Züleyma küçüklüğünden beri hep vahşiydi. Ama Züleyma'nın ben en çok sevdiğim karakter Züleyma oldu. Züleyma'nın en çok sevdiğim yönü içinde, özünde çok iyi bir insan. Zaten dizinin sonunda 5. sezonda otelde geçiyor. 5. sezonda Maka'ya, Makarona'ya kısaca Maka diyorlar. Maka diyelim, daha kolay söylemek dile daha kolay geliyor. Maka da o sırada tekrar hamile. İzin veriyor. Maka da çocuğuyla birlikte kaçıp gidiyor ama kendini feda ediyor. Parmağın şeye gelmiş. Ekrana bak, ekran görünüyor mu?
Görünüyor, görünüyor.
Heh. Orada helikopter geliyor. Son sahneden bahsediyorum. Lema orada zaten 2 ay sonra ölecek. Ölmeden de pırlantanın birini işbirliği yaptığı özel bir şey var. Arkadaş var. Ona veriyor yani. Sözünde duruyor. En sevdiğim özelliklerinden biri sözünde durması ve de sevgilisini babasıyla, Maka'nın babasıyla erkek kardeşi Züleyma'nın sevgilisini öldürmesine rağmen yine de Züleyma'ya Maka'ya yanlış yapmıyor ve ben zaten öleceğim diyor 2 ay sonra. Sen kaç ve kurtul. Ama dizide en sonunda o Maka çocuğunu doğurduktan sonra bir kız çocuk doğuruyor. O da beyaz tenli. Aslında ona Züleyma'nın ismini vermesini isterdim. Ya dizi burada böyle 3-5 dakikalık anlatmayla özetlenecek bir dizi değil. Beni çok derinden etkilediği için izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Şimdilik
Güzel yani.
benden bu kadar diyorsun yani.
Aynen. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.